Ve inanmayanlarla savaşılmasını söylüyor. Şu ya da bu şekilde savaşılmasını söylüyor. Mesela Tahrim suresi 9. ayet, değil mi? Tevbe suresinin 73. ayeti. İnanmayanlarla savaş diyor. Ve üstelik
Bir de bakalım bunun dediği doğru mu değil mi? Savaşın diyor. Yani şey edin onlara, yani öldürün, savaşın videosuna bakarsanız öyle şey ediyor. Gelelim bakalım Tahrim suresi dedi 9. Ne diyor Allah subhanahu teala? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebi cahidil kuffara vel munafikine vagluz aleyhim ve me'vahum cehennem ve bi'sel masir. Allah subhanahu teala diyor burada peygamberine sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, ey nebi, ey peygamber, cahidil kuffara vel munafikine, kuffarlara ve münafıklara artık bu kadar hani yumuşak veya bu kadar musamahalı davranma. Onları biraz zorla, onların son yolculukları cehennem olacak veya son yerleri cehennem olacak. Bu Tahrim suresi 9. Gelelim Tevbe suresi 73 dedi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebi cahidil kuffara vel munafikine vagluz aleyhim ve ma'vahum cehenneme ve bi'sel masir. Sadakallahul aliyyul azim. Yani aynı şeyi burada söylüyor. Ey peygamberim, artık bunlara bu kadar yumuşak davranma, bu kadar iyi davranma, onları biraz zorla. Kim diyor? Allah subhanahu teala. Allah subhanahu teala isteseydi bu ayetlerde verdiği her iki ayette tövbe haşa şöyle derdi. Ya eyyühen nebi uktulul el kuffara vel munafikin derdi. Daha basitiydi değil mi? Cahidül kuffara vel munafikin diyor. Burada size küçük bir şey hatırlatayım. Belki duymuşsunuz veya araştırsanız bulursunuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem savaştan dönen Müslümanlara ne diyor? Diyor ki siz şimdi küçük cihattan geldiniz ve şimdi büyük cihat başladı. Ya Resulallah, yani savaşmaktan başka ne cihat olabilir? Cihadun nefs diyor. Nefsinizi diyor şey edeceksiniz. Demek istediğim şudur. Allah subhanahu teala burada peygamberine sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ne diyor öldür, ne diyor onlarla savaş, hiç öyle bir şey demiyor. Yalnız diyor her daim yumuşak ve iyi davranma artık yeter. Çünkü neden? Çünkü artık yalan söylemeye başladılar. Müslümanların arasını bozmaya çalışmaya, bozmaya kalktılar. O yüzden Yani bu yalancıların bir ayeti söylerseler veya bir ayeti delil olarak şey ederseler lütfen o ayetleri verdikleri delilleri lütfen iyice okuyun ve araştırın ve bakın. Bunun söylediği doğru mu değil mi? İnanın ki %100 yalan olduğunu anlayacaksınız. Buradan demek istediğim, bu yalancıların zaten işleri budur. Yani bunlar istedikleri İslam dinini kötü, İslam dinini insanlara zararlı olduğunu, halbuki İslam dini kardeşlik dinidir. İslam dini sağlıklı bir dindir. İslam dini insanları birbiriyle yaşamasını isteyen bir dindir. İslam dini bütün yaratık olanlar, yani yeryüzünde değil bir tek kainatta olanlar hepsini içinde birbirlerine daha iyi davranmak, birbirlerine daha ahlaklı olmayı öğretiyor. Bizim dinimiz budur. Ama bu dinsizin böyle yalan söylemesi de tabii ki bizi pek şey etmez yani. Ama yani yalan söyleye söyleye nereye varacak ben de bilmiyorum. Yani bir sürü inanmayan var, bir sürü bizim dinimize dilini uzatanlar var. Ama elhamdülillah biz dinimizde yaşıyoruz. İyi ki Müslümanız. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. He, bu video bitmiyor. Bunun devamı gelecek.